Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun Ece Erken'le yaptığı röportaj ortaya çıktı. Şok sözler. Avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun silahla vurularak öldürülmesinin yankılar sürüyor. Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun, 5 Nisan 2021 tarihinde eşi Ece Erken'in YouTube kanalına konuk olduğu ortaya çıktı. Ünlü avukatın, Ece Erken'in, "Beni tanıdığın için pişman mısın?" şeklindeki sorusuna verdiği yanıt dikkat çekti. İşte detaylar. Beşiktaş Kulübü'nün eski yöneticisi ve sunucu Ece Erken'in eşi avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu, İstanbul Yeşilköy'de uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmiş, olayla ilişkisi olduğu belirlenen kişiler yakalanarak tutuklanmıştı. O soruya verdiği yanıt gündem oldu. Ünlü avukatın, 5 Nisan 2021 tarihinde ise Ece Erken'in YouTube kanalına konuk olduğu ortaya çıktı. Şafak Mahmutyazıcıoğlu, "Beni tanıdığın için pişman mısın?" sorusuna, "Geç tanıştığıma," yanıtını vermiş. Eşimin kanı yerde kalmamalı. Geçtiğimiz günlerde yeni bir paylaşım yapan Ece Erken, bu mübarek günde en büyük isteğim, eşimin canını alan Seccadi Yeşil ve Serkan Dakman'ın emniyet birimleri tarafından yakalanması ve 11 şerefsizle birlikte en ağır cezayı almaları. Tasarlayarak yaptıkları bu cinayetin cezasını çekmeliler. Eşimin kanı yerde kalmamalı, şeklinde konuştu. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.